Anlayacağınız üç ana temel üstüne iktidarımızı inşa ediyoruz. bir. Hentai'cilik. iki. OnlyFans'cılık. üç. Türkçe yama. Bu üçünü tutarsak bu üçüyle beraber iktidara yürüyeceğimizi düşünüyorum. Ama bakalım hayat nereye gidecek? Hayat bizi nereye götürecek? Yapacağız bunu. Abi bazen senin bu Türkiye gündemine uzaklaştı, uzaklığını garipserdim nasıl durabiliyor diye. Sonra yurt dışında bir şirkete yazılımcı olarak çalışmaya başladım. Hanım fark etti ben de uzaklaşmışım senin gibi. Ya arkadaşlar bir de yani uzaklaşmayıp ne yapacaksınız? Ben de onu anlamıyorum. Millet akıl hastası etti kendini Türkiye gündemi, Türkiye gündemi diye. dört senede bir gidip bir oy veriyorsunuz işte ya. Tamam kanka ya, okey. Hayır abi bizim oylar bir değil on oy sayılacakmış. Ha evet evet. Türkiye gündemini takip edip edip kendini delirtenlerin oyu on oy sayılıyor. Ama işte şey düz vatandaşın oyu bir oy sayılıyor. O yüzden Twitter'da ne kadar kudurursanız oy gücünüz o kadar artıyormuş. Yok ki böyle bir şey. Arada şeyde de görüyorum. Giriyorum Reddit'e işte bu Turkey Jerky'ye veyahut da işte K G B'ye falan şey diye paylaşıyorlar. Kılıçdaroğlu adam aday olmuş. Kendimi sikeceğim. Vaa, vaa filan diye böyle paylaşıyorlar. Aşağıda millet kıdırıyor. Kılıçdaroğlu neden aday oldu? Allah belanı versin. Hü filan. Ya yani Kılıçdaroğlu aday oldu, Ekrem aday oldu, Mansur aday oldu, Tavşan aday oldu, kedi aday oldu. Bunun stresini, sinirini ben taşıyamam ya üzerimde. Giderim basarım oyumu A K P'ye. <laughs> Öyle desem. Cümleyi öyle biter, bitirsem ya. <laughs> Bu kadar rahat olmasının sebebi A K P'li olmasıymış mesela. Ne takıyorsunuz arkadaşlar bu kadar kafaya ya? Basın ampule. <laughs> Saçma sapan. Basarım ampule, işime bakarım. <laughs> Valla ben ne istiyorum aslında biliyor musunuz? Gidelim seçimde basalım oyumuzu C H P'ye. Ya da ana muhalefette en güçlü aday kimse, ki C H P gibi gözüküyor. Basarım oyumu C H P'ye. Sonra dört yıl beklerim. Beklerim ki acaba beni temsil eden bir parti ortaya çıkacak mı diye. Yani benim ve bence pek çok insanın hayattaki en ciddi sıkıntısı mecliste gerçekten bizi temsil eden bir parti olmaması. Bu A K P dönemiyle beraber ortalıktaki parti sayısı o kadar düştü ki. Yani koalisyon hükümeti yıllarını hatırlayanlar bilir. on üç tane on yedi tane parti vardı. Hepsinin de bir oy oranı vardı. Hepsi bir şekilde böyle şeydi. Yani vatandaş bile şey diyordu mesela. A K P pro, pro şey A K P'nin prequel döneminde mesela millet şey diyordu. Ulan D Y P'ye mi bassam, ANAP'a mı bassam? Hani böyle o aralarda kalıyorlardı. Mesela düşününce D Y P ile ANAP'ın ayrı parti olması inanılmaz bir şey. Ama D Y P de ANAP da ayrı partiydi mesela o dönemin. Ne bileyim öbür tarafta adam düşünüyordu. Ulan diyordu işte D S P'ye mi bassam, şey ne bileyim C H P'ye mi bassam? Ne vardı başka? Var da var, bir sürü parti vardı, unuttum şimdi. Ben şeyi çok istiyorum abi. Yani bu AK Parti ve C H P arasında kalmışlık beni böyle çok sıkıyor. Senelerdir C H P'ye basıyoruz oyumuzu ve böyle şey oluyorum.
<laughs> Yani gidiyorum C H P basıyorum, böyle bir şey oluyorum. Ay. <laughs> Of. C H P biraz şey gibi arkadaşlar. PlayStation beş alıyorsun ama PlayStation beşe sürekli bir türlü yeni oyun gelmiyor ya. Böyle bir şey yani. <laughs> Yani hani bu iyisidir diyorsun, PlayStation beşi alıyorsun. Bekle Allah bekle, yeni oyun da gelmiyor. Ama böyle gelince de iyi olacak inşallah falan diye bekliyorsun. Senede bir God of War Ragnarok çıkıyor, bir yüzün gülüyor. <laughs> C H P'li olmak PlayStation beş sahibi olmak gibi bir şey yani. Yani adam resmen ana muhalefette en çok oyu var diye bastığımız bir parti. Yani ben o yüzden işte şu bu seçimleri bir atlatalım. Şimdi oyları bölmeyeyim diye ben siyasete girmiyorum. Bu seçimleri bu seçimleri bir anlatıp atlatalım. Waifu Partisi'ne kuracağım. Daha önce anlatmıştım Waifu Partisi'ni. Sadece Hayranlar Partisi kurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sadece Hanlı Hayranlar Partisi kurursam ve meclise girebilirsek bize oy basan herkese iki yüz dolarlık OnlyFans kredisi açacağım. Buradan duyuruyorum. Hatta ilerleyen yıllarda eğer sadece Hayranlar S H P, yani sadece Hayranlar Partisi, eğer sadece Hayranlar Partisi tek başına iktidara gelirse OnlyFans'ı bütün vatandaşlarımıza yüzde yüz ücretsiz hale getireceğiz. Sosyal Sigortalar Kurumu'ndan bütün vatandaşlarımızın T C K N'sine OnlyFans'a sınırsız erişim hakkı sağlayacağız. Önce E-Devlet'e gireceksin. E-Devlet'in içerisine sadece hayranları koyacağız. Devletimiz istihbarat teşkilatı OnlyFans'ın depolarını hackleyecek. Dataların hepsini E-Devlet'in içine çekeceğiz. E-Devlet'in içinden bütün vatandaşlarımıza Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralarıyla erişebilecekleri bir sadece hayranlar sistemi kuracağız. Bence çok güzel yani. Ama dediğim gibi tek başımıza iktidar olursak, öyle beni başka partilerle bir araya bağlarsanız, ne bileyim e, koalisyona mualisyona falan düşersem. Şimdi ben mesela sadece Hayranlar Partisi S H P olarak hadi bakalım A K P ile koalisyona düştüm. Ben işte A K P'li koalisyon ortağımı buna ikna edemem. Eğer siz kendiniz için iyi olan, faydalı olan şeyi biliyorsanız sadece Hayranlar Partisi'ni tek başına iktidara taşırsınız. Onu söylüyorum. Ayrıca sadece Hayranlar Partisi olarak tek başımıza internette şey internette diyorum, tek başımıza iktidara gelirsek bir de e, yerli ve milli Rule otuz dört üretimi için bilhassa Eskişehir'de, Eskişehir Anadolu Üniversitesi çok çizer çocuk var orada. Hepsi şey olmuş bu aralar. Şeye düşmüşler. Ne diyeyim? Neşelendiricilere düşmüşler bu aralar. Eee Anadolu Üniversitesi ile beraber Eskişehir'de e, Rule otuz dört tesisi. Eskişehir'in çünkü animasyonu da çok iyi. O çocukları alacağız, onlara S F M ürettireceğiz. Çizer kardeşlerimize de Rule otuz dört çizdirteceğiz. Sadece Hayranlar Partisi olarak seçim vaatlerimi hatır, hazırlıyorum ama ben bu seçim C H P'ye basıyorum. Bence siz de C H P'ye basın. Bir sonraki seçime kadar artık oy oranı biraz düşer. Daha fazla parti ortaya çıkar. Ülke iki partili sistemden kurtulursa ben de vallahi C H P'ye oy basmayı bırakacağım. Kendi partimle çıkacağım. Sadece Hayranlar Partisi. Ama dediğim gibi tek başıma iktidar olursam yapabilirim bunları. Öbür türlü çok zor. bir milyon hentaici projesi. Aynen öyle. Dünyanın Hentai merkezi olacağız. Danışmanlar tutacağız. Ee, dünyanın hentai merkezi olacağız. Herhangi bir şahıs mı düştü? Mesela League of Legends'ın yeni kahramanı mı açıklandı? Sizlere altı saat içerisinde League of Legends'ın yeni açıklanan kahramanının en az iki S F M'sini ve on iki tane hentai'sini vaat ediyorum. Bakın benim vaatlerim nettir. Bizde laga luga yok. Bizde kıvırma yok. Bizde laga luga yok. Çat çat. Bir de eğer tek başına iktidarımıza gelir, iktidara gelirsek yerli ve milli illegal çeviri hizmetleri kuracağız. Bütün oyunları lokalize edeceğiz. Ama hepsini yasa dışı yollarla lokalize edeceğiz. Hiç oyun şirketleriyle konuşmayacağız. Bu, bu işi yapan bir sürü genç kardeşimiz var. Şak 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 Türkçe yamaları basacağız. Anlayacağınız üç ana temel üstüne iktidarımızı inşa ediyoruz. bir. Hentai'cilik. iki. OnlyFans'cılık. üç. Türkçe yama. Bu üçünü tutarsak bu üçüyle beraber iktidara yürüyeceğimizi düşünüyorum. Ama bakalım hayat nereye gidecek? Hayat bizi nereye götürecek? Yapacağız bunu. Rampage gençler için vaat yok mu başkanım? Var kardeşim işte. Ne dedim ben size? Hentai stüdyoları kuracağız Eskişehir Anadolu Üniversitesi ile ortak bir şekilde Eskişehir Sanayi Bölgesi'nde dedim. Anadolu'yu dünyanın global hentai merkezi haline getireceğiz. Mesela One Piece'in yeni chapter mı çıktı? Tak! Bizim Engin'le konuşacağız. Engin diyeceğiz son bölümde hangi karakter var? Diyecek ki Prenses Çukuke geldi. Çat, Prenses Çukuke'nin dört hentai'si yirmi dört saat içerisinde piyasada. Hız, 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 dirayet, feraset, vasiyet. Bunların hepsi bizde olacak. Sloganımız nedir başkanım? Bilmiyorum, daha onun üzerinde çalışıyorum. Ama daha büyük mancınık olabilir. Çünkü mancınık <laughs> fikrini çok sevdim. Cheesyizm. Çok yaşa sadece Hayranlar Partisi. Nasıl il başkanı olunuyor demiş. Valla kendi ilçelerinizde örgütlenin arkadaşlar. Yapacağız bu işi. İbrahim Çiftçi. Abi Futa hentai'de olacak mı diyor. Valla L G B T toplumumuzun düzeni bozuyor. Bizim ecdadımızın biliyorsunuz L G B T bizim ecdadımızda yok. Bizim ecdadımızda <laughs> oğlancılık var direkt. Olur olur, o da olur. Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.